Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kanalımıza yeni katılan arkadaşlarım, sizler de hoş geldiniz demek istiyorum. Umarım güzel bir gün geçirmişsinizdir. Umarım pozitif bir gün olmuştur sizler için. Kolektife niyet aldım tekrardan ve açılımlarım bireysel değildir. Bireysel açılım evet yapmaktayım. WhatsApp ve Instagram üzerinden yapıyorum arkadaşlar. Aç, e, açılımlarıma ulaşabilmek için videolarımın altında açıklama kısmında link bıraktım. E, WhatsApp ve Instagram linkidir. Instagram'ı bazen yazdığınızda göremeyebiliyorum arkadaşlar. Spam kutusuna gidiyor, bilginiz olsun. E, geri dönmediniz diye yazarsanız bilin ki görmemişimdir. Yoksa hepinize birer birer geri dönmeye çalışıyorum genelde. Evet, sizler size uyanları alın. Güzel ve pozitif olan ne varsa sevgiyle alın, kabul edin. Kötü enerjileri, kötü insanları evrene geri iade edin arkadaşlar. Evet, ben artık açılımı yapacağım. Sizler dileklerinizde bulunun lütfen. Gözlerinizi kapatın ve üç kere dileğinizi aklınızdan geçirin. Ben artık açılımı yapıyorum. Neyse haliniz o çıksın falınızda diyelim. Umarım güzel şeyler çıkacak ve ben sizleri tamamıyla aydınlatacağım. Öncelikle dileğiniz kabul olacak. Şöyle göstereyim. Gördünüz mü arkadaşlar? Akıyor. Temiz gözyaşıyla birlikte akan bir dilek diyebilirim. Evet, bu sizin fincanınız, gördüğünüz gibi. Temiz bir fincan, ferahlı bir fincan. Sıkıntı ve streslerinizi, çaresizliklerinizi ve çözemediğiniz bazı düğümleri çözdüğünüz bir fincan olacak sizler için. Evet, açılıma başlıyorum. Tümünüzün hayrına olsun arkadaşlar. Evet, maddiyatla alakalı olan bir sıkıntınız var ve bu maddiyatla alakalı olan sıkıntılarınız neden kaynaklanmış derseniz, bir nasip kısmetsizlik söz konusu olmuş ve bir elinizin gördüğünü diğer eliniz görmüyor ne yazık ki. E, aldığınız maaşınız, aldığınız paranız ya da kazancınız biraz gözlü olarak çıkmış e, ve bu göz sizlere bereketsizlik olarak geri dönüş sağlıyor ne yazık ki. Sosyal hayatınız tamamıyla bitmiş olarak görünmektedir. Sadece ve sadece kendinize de zaman ayıramıyorsunuz. Ee, varsa yoksa evlatlarınız ve evlatlarınızdan olan torunlarınız diyebilirim. Ee, devamlılığında da falımın kendinize karşı bir ilgisizlik net olarak görebilmekteyim. Yani ilgisizlikten kastım şudur arkadaşlar. Kendinize zaman ayıramıyorsunuz. Siz ayırmak istiyorsunuz. Fakat insanların e, sıkıntıları, insanların istekleri e, bitmediği için kendinize bir zaman ayırdığınızı göremedim açıkçası ben. Yani kendinizi ertelemişliğiniz çok fazla var. Evet, bir kum saati çıkmış, temiz bir kum saati. Bir sıkıntınız var, kafanıza daima taktığınız devlet dairesiyle alakalı olan bir sıkıntı. Ama bu parayla alakalı olan bir sıkıntı. Yani e, bu devlet dairesi kazanılırsa eğer, bu mahkeme kazanılırsa da diyebiliriz buna. E, Bir sevinç yapacaksınız ve bir adağınız net olarak görünüyor. Bir kan akıtacaksınız. Büyük bir adak olacak bu sizin için. Evet, bu adağı yaparsanız işiniz daha hızlı bir şekilde ilerleyeceğini görebilmekteyim. Çok fazla kafanıza takmışsınız ve bu devlet dairesinden sonra biraz böyle maddiyatla alakalı çöküntüleriniz net olarak görünmektedir. Bu devlet dairesi, yani ay yıldız çıkmış ve bu yükselmiş arkadaşlar. Artık o sıkıntılı ve kasvetli günleri ayak altına alacaksınız tamamıyla ve ayak altına aldıktan sonra da ferahlı günleriniz kapınızda diyebilirim. Peki bu devlet dairesi ne zaman sonuç verir ya da ne zaman sonuçlanır diye bir soru yöneltirseniz, çünkü çok fazla stres yapmışsınız. Benim görebildiğim kadarıyla arkadaşlar net olarak söyleyebilirim. iki bin yirmi iki yılının Ocak ayı olarak görünmektedir. Ocağın on ikisinden sonrasını bekleyebilirsiniz. Hayatsal olarak bir dönüşüm noktasına gireceksiniz. Bir kader çarkınızı değiştireceksiniz ve siz küllerinizden tekrardan doğacaksınız. Tertemiz ve ferahlı bir şekilde. Evet, insanların sizlere karşı yaptığı hataları net olarak görebilmekteyim. Eliniz kolunuz bağlı olarak görünüyor ve eliniz kolunuz bağlı olarak görünmesinden de tek bir niyet ve tek bir sebep var. Çocuklarınızı baz alıyorsunuz ve çocuklarınız için söylenecek kelimeleri, söylenecek lafları daima yutuyorsunuz. Ee, ama sabır taşı tabii ki de en sonunda çatlayabilir arkadaşlar. Bizler sabır taşı olmadığımız için bir müddet sonra çatlayabiliriz ve ağzımızdan çıkanı da bazen kulağımız duymayabilir. Evet, o andan sonra da kırıcı kelimeler ağzımızdan çıkabilir. İnsanlarla konuşmalarınız var ama artık insanları da soyutlamış bir şekildesiniz. Yani hayatınızdan tamamıyla soyutlamışsınız. En yakınınız size en yanlış yapandır. Hep akrabalardan sıkıntı görmüşsünüz. Hani derler ya böyle akraba mı, e, akbaba mı belli değil derler ya. E, aynen o şekilde, yani hep böyle akrabalardan sıkıntı görmüşsünüz. En yakınlarınızdan darbeleri yedikten sonra bir güven problemi sizlerde oluşmuş. Artık hiç kimseciklere güvenemiyorsunuz tabii ki. Haklı olarak e, güven probleminiz net olarak görünmektedir. Evet, bir işte çalışıyorsanız arkadaşlar o işi değiştireceksiniz ve yeni bir e, işe katılım sağlayacaksınız. Yeni bir e, ortama gireceksiniz, yeni bir işe gireceksiniz. Yani çalışmıyorsanız da yeni bir iş görünüyor, net olarak söyleyebilirim. İş kapınız sonuna kadar açık, bereket ve finansal durumlarınızı tamamıyla e, bitireceksiniz. Evet, eril arkadaşlarım için söylüyorum şu anda. Eşinizle ayrılmış olabilirsiniz, partnerinizle ayrılmış olabilirsiniz. Bu hanımefendi biraz böyle ailesinin yanına gitmiş, e, kafasını dinlemek için. Arada bir üçüncü kişi yoktur. E, aranızda bu üçüncü kişi sadece ailesi diyebilirim. Ailesi biraz böyle üçüncü şahıs olarak çıkmış ne yazık ki. Daima dolduruşa getiriyor ve bu hanımefendi de biraz böyle tükenmişlik sendromları yaşamakta.
E, tükenmiş ama sizlere geri dönüşünü de sağlayacak olarak görebildim. Çok bir karmaşa, e, hayatsal bir karmaşa görünüp görünebiliyor. Zaten bu evlilik ya da bu e, ilişki en baştan beri tasvip edilmeyen bir ilişki ya da evlilik halini almış. E, hiçbir şekilde bir açıklama beklemeden, yani bir açıklama yapmadan demek istiyorum. Hiçbir açıklama yapmadan bahaneleri uydurmuş ve en ufak bir şeyden tartışma çıkarmış ve gitmiş. Yani siz bu insanı çok fazla emek harcamışsınız ve fedakarlık yapmışsınız ama bu emek ve fedakarlıklarınızın karşılığını bu insandan alamamışsınız. Sadece karşılık olarak hüsran alabilmişsiniz arkadaşlar. Kalp kırgınlıkları ve hayal yıkıntıları net olarak görünüyor. Evet, hanımefendi, e, hanımefendiler için söylüyorum, dişil olan arkadaşlarım için söylüyorum. Bir beyefendi tarafından aldatılmışlık net olarak görünmektedir. Bir aldatılmışsınız arkadaşlar, ne yazık ki bir ihanete uğramışsınız. İhaneti asla kabul edemem diyorsunuz, dönsün ama ben ona intikamımı çok güzel çıkartacağım diyorsunuz. İntikam istiyorsunuz bu insandan. Ne yapıp ne edip o insanı geri döndüreceksiniz. Zaten bu kişi de sizi şu anda düşünmekte. Yaptığının yanlış bir hata olduğunu ve vicdanının rahat olmadığını, kafasını yastığa koyduğu zaman rahat uyuyamadığını görebilmekteyim. Ve bu e, üçüncü kişi tarafından, dedim ya bir ihanet gördünüz. E, bu üçüncü kişi tarafından kötü bir oyuna getirilecek ve bu oyunu bozan sizin ex partneriniz olacak ya da e, eski eşiniz de diyebilirim olacak. Ve e, şahit olduğu bu olayda ciddi anlamda çok kırgınlık, çok kalp kırgınlıkları e, yaşattığını yaşama görünebiliyor. Merak etmeyin, o dönecek. Siz de intikamınızı güzel güzel alacaksınız arkadaşlar. Evet, şurada gördüğünüz gibi bir deniz atı çıkmış. Muradınızla alakalı olan, e, yani isteğinizle alakalı olan bir muradınız olacak. Bu istek ne isteğidir derseniz tabii niyetiniz nasıl bir niyettir? Ee, arkadaşlar parayla alakalı olan bir niyet olduğunu gör, görebilmekteyim. Finansal, e, maddi sıkıntılarla alakalı olan bir niyet olarak görünüyor. Ee, evet, imkansız olarak düşündüğünüz bu olayınız sular seller gibi akıp gidecek arkadaşlar. <clears throat> Yani temize çıkacak. Siz şu anda bazı şeyleri imkansız olarak düşünmektesiniz. E, umudunuzu yitirmişsiniz. Bence umudunuzu yitirmeyin. Nefes alabiliyorsanız umudunuz hala vardır demektir. Hiçbir şey imkansız değildir. Sağlığınız yerindeyse her şey olabilir. Evet, dağ çıkmış arkadaşlar. Uzak bir yol, e, uzak bir yoldan gelen var. Ama bu uzak yoldan gelen cesaret edemeyecek tabii ki de sizin hanenize gelebilmek için. Neden derseniz çünkü bu insan sizleri kırmış, yoktan yere kırmış ve sırtını dönüp gitmiş olarak görebiliyorum. Şuradaki yüzü gördünüz mü arkadaşlar? Şurada bir yüz göstereceğim size. Şurada.
Şöyle göstereyim. Sanki böyle e, biraz seyrek saçlı bir insan. Bu bir beyefendi. Yani buna da hanımefendi diyemem arkadaşlar. Hani diyorsunuz ya hep erkeklere bakıyorsunuz, pardon hep bayanlara bakıyorsunuz diye. Şimdi ben buna kalkıp da bu bir bayan dersem bu olmaz. Bu resmen bir erkek. Zaten görmüşsünüzdür. Yani böyle kara gözlük takmış. Hani güneş gözlüğü olur ya, böyle siyah bir güneş gözlüğü takmış. Saçları seyrek olan bir insan. Ee, tabii ki bu siz de olabilirsiniz. Beyefendiler de dinliyor beni biliyorum. Sadece hanımefendiler değil. Bu siz de olabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Çünkü net olarak bir surat çıkmış burada. Ama bu kişiyle alakalı karşısında da bir hanımefendi var. Karşılıklı geleceksiniz ve bir kişiyle alakalı bir konuşma yapacaksınız. Geçmişinizle alakalı ve gelecekle alakalı sıkıntılı bir dönemi atlatmak için konuşacaksınız arkadaşlar. Arkanızda da köpek gibi bir düşman çıkmış. Gördünüz mü şurayı? Bir düşman var ve o düşman e, resmen böyle sizi e, nasıl alt edebilirim acaba, nasıl e, kötü edebilirim acaba diye düşünüyor. Ve sizin her şeyinizi kıskanan, e, kibirli, kinci, sizden nefret eden, öfkeli bir insan. Eskiden çok yakınınızmış ama artık e, sizin bir numaralı düşmanınız olmuş. Büyük ihtimalle siz buna da iyilik yapmışsınızdır. Evet, dilek tutun arkadaşlar. Güzel güzel dilekler tutun bakalım. Niyet ettiğiniz ne varsa umarım gerçekleşir. Ben gerçekleşeceğinden eminim. Evet sevgili dostlarım, iki tane dilek tutan arkadaşlarım var aranızda. Bir tanesi olursa diğeri de olacak. E, toplu emanet ve bir kişiyle alakalı olan dilekleriniz var. Arkadaşlar, bir mirasla alakalı olan konunuz var ve bu mirasla alakalı olan konunuzda zafer sahibi olacaksınız. Bir elinizi kaldırmışsınız ve şükür edeceksiniz. Hak ve helal olan bir para ve bu para size gelecek. Ee, helal olan ne varsa zaten dönüp dolaşıp sizleri bulacaktır. Ben eminim. Evet, biraz pürüzlü zamanlardan geçeceksiniz ama bir kişinin e, vasıtasıyla bu olayı çözeceksiniz artık. Evet, bir kayıp yaşamışsınız. Maalesef ki bu kaybınız e, biraz böyle sizi sarsmış ve hala da üz-, üzgünsünüz arkadaşlar. Sıkıntılısınız hala. E, o insanı normal bir şekilde unutamamışsınız. E, öyle bir şeyler yaşadıysanız şimdiden başınız sağ olsun demek istiyorum. E, vefat eden insanı da Allah rahmet eylesin tabii ki.
E, çeşmeniz çıkmış, tertemiz bir bereket çeşmesi bu. Hiç olmadığı kadar bir bereket yaşayacaksınız. Ve bu berekette ciddi anlamda hiçbir zaman yapmadığınız bir şeyi yapacaksınız. Ve e, siz e, zor zamanlarınızdayken borç para istediğiniz insanlar sizler sizlere borç para vermemiş arkadaşlar. Sırtı dönmüş ve gitmiş olarak görünüyor. Ama eski haliniz olmuş olsaydı bu çeşme akarken evet bazı insanları da doldurmuşsunuz ama artık dediğim gibi iyi niyetinizin son kullanma tarihi artık geçmiş olarak görünüyor. Ve bu çeşme aktıkça akacak ve siz hiç kimseye yardım etmeyeceksiniz. Çünkü siz zor zamandayken hiç kimse size el uzatmamış. Hep böyle iyi gün dostlarınız olmuş. Hep iyi günde yanınızda olan dostlarınız olmuş. Hiç siz düştüğünüzde e, sizi kaldırmaya çalışan hiç kimse olmamış bu hayatta. Ve siz de bu yüzden hiç kimseye yardım etmeyeceksiniz. Çünkü kendi kendinize verdiğiniz sözleriniz var. Kendi sözümü e, tutmazsam kendime güvenim kalmaz diyorsunuz. Ve bu bağlamda da insanlara güven duymuyorsunuz ve tabii ki de insanlara da yardım etmeyeceksiniz. Yani herkes artık ederi kadar diyorsunuz resmen burada net olarak görünüyor. Evet, son bir şey daha söyleyeceğim artık e, nokta atışımı da yapacağım ve ben gideceğim karşınızdan. E, şimdi arkadaşlar şurada, <clears throat> şurada siz sırtınızı dönmüşsünüz tamamıyla. Bir insan var, size karşı yüzünü dönmüş. Yani arkanızdan sizi peşlermiş gibi, e, arkanızdan koşar adımlarla gelirmiş gibi olan bir insan. Evet, eskiden çok fazla değer vermişsiniz, çok fazla e, kıymet vermişsiniz o insana. Ama kendisi hep sizi aşağılamış ya da hep böyle e, iyi niyetlerinizi suistimal etmiş. İyi niyetlerinizi enayilik olarak algılamış. Çok özür dileyerek söylüyorum. E, sizleri çok fazla e, yani çok çok böyle ilgilenmemiş. Yani kötü davranan bir insan. Eskiden evet bu şekildeymiş. Ama artık e, oyun tersine dönmüş. Devir tersine dönmüş tabii ki. Siz gideceksiniz, o sizin arkanızdan koşturacak artık. Neden? Çünkü bir ilgi alakayı kesmişsiniz ve bu kişi de merak ediyor. Acaba diyor neden ilgi alaka kesildi acaba? E, bu yüzden de sizin üzerinize geliyor. Ciddi anlamda çok şaşıracaksınız. Resmen e, rolleri değişeceksiniz arkadaşlar. Şuradaki, şuradaki kafayı gördünüz mü? Arkadaşlar şöyle yaklaşayım. Sanki bir e, keçi gibi çıkmış burada.
Ben buna inatçı bir insan demek istiyorum. İşte o insanın üzerinde durmuş olan bir kişi. Sanki inatçı bir insanmış önceden ama aşkı inadının önüne geçecek. Yapmadığı şeyleri yapacak arkadaşlar sizin gönlünüzü alabilmek için. Evet, bir surat gibi oldu arkası, gördünüz mü? Bir gözü büyük bir gözü küçük olan bir insan ile alakalı tutulmuş sanki. Burnu birazcık e, sivri, ince ve sivri gelen bir insan. Hafif böyle bıyıklı ve sakallı olan, yani kirli sakal da diyebiliriz biz buna. Olacak dileğiniz, hiç üzülmeyin, olacak. İnşallah olur arkadaşlar. Alın ve kabul edin lütfen. Evet sevgili dostlarım, güzel bir açılım yaptım sizlere. Umarım sizlere hitap edebilmişimdir. Umarım ki e, soru işaretlerinizi aydınlatabilmişimdir. Benim için en önemli olan şey sizleri mutlu edebilmektir tabii ki. E, sizleri mutlu edebiliyorsam ne mutlu bana. E, diyeceklerim bu kadar. Bana abone olarak, beğen butonuna basarak, tabii ki de zil bildirimlerini açarak e, beni destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Zaten desteklerinizi ve yorumlarınızı eksik etmiyorsunuz. Şimdiden çok çok teşekkür ederim. Diyeceklerim bu kadar sevgili dostlarım. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Tekrardan görüşmek üzere.